Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Yumurtaya alerjim var, kek yapamıyorum diyenlere ya da eyvah şu anda evde yumurta yok, çıkıp da yumurta alamam ama kek yapmak istiyorum diyenlere özel nefis bir çikolata soslu kek tarifim var. Öncelikle büyük su bardağıyla 250 mililitre sütü iyice ısıtıyoruz. Üzerine bir su bardağından biraz eksik, yani 185 gram toz şeker ilave ettim. Sıcak sütle şekeri şöyle güzelce bir eriteceğim. Şimdi bir çay bardağına yakın 80 mililitre sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı kahve koydum. Onları şöyle bir güzel karıştırıyorum. Kahve sıcak sütün içinde eriyor. Şimdi un ilave etmeye başlıyorum. 2 su bardağı unumuz var. Elerseniz çok daha güzel bir kek elde edersiniz. Çünkü bu yumurtasız da bir kek. Daha güzel bir doku olacaktır eğer unu ve diğer kuru malzemeleri elerseniz. Unun yarısını eleyip bir karıştırmıştım. Şimdi diğer yarısını ilave ediyorum ve kakao koyacağım. Tepeleme olarak 2 yemek kaşığı kakao, 30 gram. Onu da eledim hiç topak kalmasın diye. Şimdi hepsini birden çırpıyorum. Sütü ben baştan ısıttığım için şeker içinde rahat eriyor. Ondan dolayı tel çırpıcıyla da bu tarifi yapabilirsiniz. Bakın kısa sürede gayet güzel krema gibi bir hal aldı. Şimdi bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. Bu keki biraz daha kabartmak için bir yemek kaşığı da sirke koydum. Sirke ve kabartma tozunun aktivasyonunu da gördünüz. Hepsini birden güzelce çırpıyorum. Hafif akıcı kıvamda bir kek harcı elde ettik. 20 santimetre çapındaki kek kalıbımın altına yağlı kağıt serdim ve kek harcını içine boşaltıyorum. Fırını yine önden ısıttım. Keke soğuk soğuk üflemesin diye. 185 derecede alt üst ayarda pişireceğim. Şöyle kalıbı hafifçe sallayarak eşitledim malzemeyi ve fırında ortanın bir alt rafına koydum. 185 derecede alt üst ayarda pişiriyorum. 20 dakika kapağını hiç açmadım. Şu an 30 dakika geçti. Çöp şişi batırarak içine baktım ve kek pişmişti. Fırından aldım keki. Şimdi ona bir çikolata sos hazırlayacağım. Islakkek gibi olmasını istiyorum. 60 gram çikolatayı doğradım. 200 mililitrelik yani bir kutu kremayı şimdi biraz ısıtacağız. Kaynama noktasına gelene kadar.
Şöyle bir karıştırdım. Kenarlardan hafif kaynamaya başladığında kremayı ocaktan alacağız. Artık kapatıyorum. Kenara alacağım. Ve demin doğradığımız çikolataları içine dökebiliriz. Damla çikolata da kullanabilirsiniz. 60 gram, 70 gram. Daha koyu bir sos, yani ganaj gibi isterseniz yarım kutu krema kullanabilirsiniz. Ya da çikolatayı iki katına çıkarırsınız. İçinde karıştırarak güzelce eritelim. Ben biraz böyle sulu çikolata sos şeklinde tercih ettim. Hafifçe geçiyorum bıçakla. Rahatlıkla çıkardım gördüğünüz gibi. Gayet güzel pişti ve kabardı kekimiz. Kek hafif ılındıktan sonra öncelikle dilimleyeceğim. Sosunu dilimledikten sonra koymak istedim. O dilimlerin arasından da sosu çeksin. Böyle bir ıslakkek gibi olsun istiyorum. Bu aslında yumurtasız yapılan bir ıslakkek oldu. 20 santimetre çapında küçük bir kek tepsisinde de bunu yapabilirsiniz düz şekilde. Yine böyle sosun üzerine dökersiniz ve güzel bir ıslakkek olur. Hazırladığımız sos bol bol yetiyor. Güzelce kek onu az dinlendiğinde çekiyor. Mükemmel yumuşak bir ıslakkek elde ediyorsunuz. Şimdi kakaolu pasta süslerinden vardır ya marketlerde, ondan serpiyorum üzerine. Yumurtasız ıslak kekimiz hazır. İnşallah denersiniz ve beğenirsiniz. Tarifi ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Şimdi çatalla kıvamına da bir bakalım. Çok enteresan bir dokusu vardır. Benim yumurtasız çok tarifim var kanalımda. Diyet ve sağlıklı beslenme kategorisinde. Bu da aynı şekilde güzel oldu.
Eğer kanalıma abone olursanız lütfen yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretlemeyi unutmayın. O zaman bütün tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.